İstanbul Milletvekili Sayın Sezgin, Mustafa Sezgin Tanrıkulu. Buyurun Sayın Tanrıkulu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, çok konuşuldu, endekslerden falan da söz edildi. Ben de ifade edeyim, bugün bir daha baktım. Dünya Adalet Projesi'nin iki bin yirmi iki hukuk üstünlüğü endeksine göre hukukun üstünlüğü bağlılık konusunda yüz kırk ülke içerisinde yüz on altıncımız. Ama bunların hiçbir kıymeti yok. Bakın bu endeksler, evet bakın bunların, bunların hiçbir kıymeti yok. Kıymet ne benim için biliyor musunuz? Sizin için de kıymet ne? Sayın Bakan size de söylüyorum. Ne kıymetli biliyor musunuz? Hasköy Mahkemesi'nin kararı. Hasköy, Bulgaristan'ın Hasköy Mahkemesi'nin kararı. Ondan herkesin utanması lazım. Başta AK Partililerin. Bu endeksler değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi değil. Anayasa Mahkemesi değil. Bulgaristan'daki Hasköy Mahkemesi diyor ki, kim için diyor? Özel kuvvetlere mensup bir şüpheliyle ilgili olarak. O şüpheli her gün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel merkezine gidiyordu. Sonra Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili olarak şüpheli oldu. Bakın, fail demiyorum. Şüpheli diyorum. Onun da yani masumiyet hakkı var. Ne dedi mahkeme biliyor musunuz? Ona bakacağız. Bulgaristan, yakın siyasal ilişkilerimiz var hükümetimizin de, devletimizin de. Ne söyledi biliyor musunuz? Dedi ki Türkiye'de adil yargılama yok. Ben bu şahsiyeti Türkiye'ye iade etmiyorum. Bunu kim söylüyor? Kim söylüyor bunu? Kim söylüyor bunu ya? Ya bundan biraz utan utan. Ben değilsen utan. Hasköy Mahkemesi bir cinayet zanlısını, bir cinayet zanlısını, bir örgüt üyesini, şüphelisini, kırmızı bültenle aranan adamı Türkiye'ye iade etmiyor. Ne diyor? Türkiye'de adil yargılama yok. Sayın Bakan, size soruyorum. Aradan bir hafta geçti. Bir kelime ettiniz mi? Her şeye konuşuyorsunuz. Soruyorum Ömer Çelik'e. Bir kelime etti mi? Her şeye konuşuyor. Buna bir şey söylediniz mi? Bakın bir mahkeme diyor ki yanı başımızda. Yakın zamanın önemli bir siyasal cinayeti sizin iktidarınızdan sadece bir ay sonra olmuş. Belki de size karşı olmuş. Ve bunu iade etmiyor. Eğer konuşmuyorsanız demek ki ilişkiniz var. Demek ki ilişkiniz var, koruyorsunuz. Buraya gelmesini istemiyorsunuz. Bakın sordum ben. Cevap yok. Sofya Büyükelçiliğimiz o davaya kimseyi gönderdi mi göndermedi mi? Müdahil oldu mu olmadı mı?
Kırmızı bültenle arıyor ve adil yargılama yok deniyor Sayın Bakan. Bundan utanın. İstediğiniz kadar bu endekslere yok mu, yok, yok hükmüdür deyin. Ama Avrupa ülkeleri, dünya bunlara bakıyor. Bakanın söylediğine değil. Efendim bizde adil yargılama var. Kimse bunlara inanmıyor. Bakın söyleyeyim sizlere kardeşim. Kimse inanmıyor. Şimdi çıkacak diyecek ki Selahattin Demirtaş dosyasında biz onu tahliye ettik. Başka suçtan hükümlü tutuklu. Osman Kavala kararını yerine getirdik. Ya git bunu külahımıza anlat ya. Biz bu işin kitabını yazdık. Külahımıza anlatın. Türkiye'yi, bakın Türkiye'nin itibarını yerlerde süründürüyorsunuz. Yerlerde gerçekten. Yargı diye bir kurum kalmadı. Bakın yargı diye bir kurum kalmadı. Buradan söylüyorum ben size ödev. Bürokratlarınız arkada. Hemen bir çalışma yapın bakın. Gezi davası, Kemal Kılıçdaroğlu davası, Çağdaş Hukukçular davası, daha sayayım yirmi sekiz Şubat davası, gazetecilerin davası, Zaman Gazetesi davası ve haftaya görülecek İmamoğlu davası. Daha sayabilirim. Mahkeme kompozisyonlara bakalım kaç kere değiştirmişsiniz? Kaç kere? Bir bakalım beraber. Kaç kere değişmiş? Ve niçin değişmiş? Nasıl değişmiş? İstediğiniz kadar yargı bağımsızdır deyin. Yargı sizin emrinizdedir. Çünkü siyasal tercihiniz değişti. Türkiye'deki rejimin adı demokrasi değil, otokrasi. Otokrasi bağımsız, tarafsız yargı istemez. Asker ister, memur ister. Görevini layıkıyla yapan hakimlere, savcılara bir şey söylemiyorum. Tek tek var. Ama elinizi vicdanınıza koyun ya. Teamül bizim hukukumuzun parçası değil mi? Birinci sınıfta öğretmezler mi? Yargının ve yargıdan bir teamül yok mu? Ya bir günlük adamı Anayasa Mahkemesi üyesi yaptı Türkiye'nin yüksek yargıçları. Bir günlük. Bir karara imza atmamış. Ya başka adam mı yoktu? Bakın bu teamülleri yok ettiniz. Yok ettiniz tümünü. Nasıl güveneceğiz bu Anayasa Mahkemesi'ne? Nasıl güveneceğiz o yüz dokuz tane Yargıtay üyesine? Bunu yapan Yargıtay üyesi her şeyi yapar. Kendi tahammülüne uymayan Yargıtay üyesi.
Tamamlayalım lütfen.
Bakın yargı çürümüş. Ya size soruyorum. Burada sordum. Sayın Bakan, elini vicdanına koy, gel burada cevap ver. Ya Tahir Elçi davası. Hepimizin vicdanı. Duruşmadaydım ben. Ya bir duruşma yirmi üç Kasım'dan Temmuz ayına ertelenir mi iki yüz yirmi üçe? sekiz ay sonrasına. Eğer bu suça ortak değilseniz o hakimden hesap soracaksınız. Nasıl sekiz ay erteler? Eğer, eğer ortak değilseniz. Veya nasıl ara kararıyla Sayın Davutoğlu'nun dinlenmesi kararını geri çeker? Eğer ortak değilseniz. Bakın gelin burada söyleyin. Ortak değiliz, hakim yanlış yapmıştır. Ne diyeceksin? Efendim hakimler bağımsız ve tarafsızdır. Duruşma defterine göre gün vermiştir. Külahıma anlat, külahıma. Son söz. Hesabını soracağız. Bunlarla helalleşmeyeceğiz. Hesap soracağız. Hesap soracağız. Ama adil biçimde sizin yaptığınız gibi değil.